Aa Şoker. Kulina'yı gördün mü? Odasında yok.
Gel benimle. İkisi de burada. Heh.
İkisi mi?
Te, buradalar işte.
Nana.
Kulina?
Nana, Kulina benim. Nana, canım benim. Ben Kulina'yım. Ah, yalancı Sulina'ya inanma.
Şoker hangisi Kulina?
Buyur, çık işin içinden bakalım.
Nana benim diyorum, ona inanma. Hayır Nana, asıl, asıl Kulina benim, ona inanma.
Ya,
Nana, beni tanımadın mı? Asıl beni tanımadın mı?
ne diyorsun bu duruma?
İnan, gerçek Kulina benim. Nana, hadi artık. Boşuna zaman kaybediyoruz. Kulina benim, görmüyor musun?
Aha.
Şoker, ne yapacağız?
Hı.
Aslında bunun bir yolu var galiba.
Bilgin, bir şey bulabildin mi?
E, hatırlasanıza e, doğruluk çiçeği. <laughs> Bunu koklatınca...
Ah. Hı.
Süper fikir.
Bana verin, hemen koklayabilirim.
Hmm, anlaşıldı. Demek ki sen kokluyorsun.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Çekil karşımdan sersem. Çek şu çiçeği.
Sulina!
Çekil, bücür.
Sulina!
Ah. Ah.
Kulina!
Kulina, ona haddini bildir.
Bana bu fikri sen verdin. Sersem Şoker. Şoker sen?
Hayır Kulina, ona sadece Tayfun'la evlenmesini söylemiştim, o kadar. O seni dipsiz kuyuya gönderdi, unuttun mu?
Hmm. Sulina, artık Mavi Orman'da yaşamana izin vermeyeceğim. Doğru Periler ülkesine gidiyorsun.
Bu da konseyin mühürlü kararı.
Buyurun.
Ah. Hayır, bu, bu olamaz. Bal gibi olur. Hayır, ben ormanımı istiyorum. Bunu ödeyeceksin Kulina. Siz de ödeyeceksiniz. Güle güle Sulina. Artık senden sıkıldım. Hayır. Hayır.
Güle güle.
Ay Kulina!
Merak etme canım. Her şey iyi olacak.
Hoş geldin başperimiz. <laughs>
Şoker, sana da sıra gelecek. Hiç merak etme.
Çok tırsıyorum ben.
Sağ ol Bilgin. Sayende her şey yoluna girdi.
Kulina, Hakan bana evlenme teklif etti. <laughs>
<laughs> Nana, bu süper bir haber.
Evet, öyle mutluyum ki anlatamam.